Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hem de nasıl bir video? CEDRİC'le duo, eski zamanlardaki gibi. Hoş geldin Cedric Bey.
Hoş bulduk kardeşim. Selamlar selamlar.
Aleyküm selam. Bakalım eski zamanlardaki bir yargılayabilecek miyiz arkadaşlar? Soruyordunuz Cedric nerede diye. Anında burada kardeşim. Buyurun geldi.
Ama küstüğümüzü, küstüğümüzü söylesene.
Ama, ama küs. Ama küsüz, kavgalıyız.
Evet.
Nice. Blue'yu çaldım kardeşim, hadi bakayım. Güzel, evet.
Çaldın mı? Ne diyorsun?
Bunu keser miyiz? Ha, Gatot, Gatot sinirlenmiş Blue'larını çaldığım için.
Kanka Red Buff'ımı koruyayım mı? Çalmazsın değil mi?
Onu da çalabilirim, dikkatli ol. Şimdi kavgalıyız ya.
Yapma. Yapma.
Acımam yani. Gatot'u da teklerim şu an bu arada. Gel bakayım sen gel. Selam aleyküm tıs. Sen tanksın diye seni kesemem mi sandın lan? Blue'um var oğlum benim. Yalnız oyunun sesi çok fazla geliyor, bir dakika. Niye öyle? Hah tamam, bana fazla geliyormuş, sorry. Şimdi arkadaşlar Saber şu an iki level kaldı. <laughs> Onun ormanını basalım ha. Ben gidiyorum Red'ine basmaya.
Kanka aşağı taraftayım ama gelirim. Biraz ağır gelirim. dört olurum orada. Şey dört olmuş olacağım.
dört olur orada mı?
Basabiliriz yani. Yok yok dört oldum da geliyorum. Basarız. Go.
Tamam oyalıyorum. Bak benim hareketi kes şimdi.
Geldim geldim.
<laughs> Nasıl hareket?
Oo.
Ama bozulmadı.
Lancelot. Geldim geldim. Red'i aldırmayalım ona geldim.
Aa yakaladım.
Geldim. Geldim kardeşim.
Haydi bakayım, sana orman yok lan.
Smite attım ona. Slow yedi.
Bas otuza, bas otuza, al kafana. Haydi bay bay.
Köpek balığını.
Güzel.
Kanka adamı fark ettin mi? Adam köpek balıklarının arasından geçti.
Vallahi mı? Oha lan.
Harbi diyorum arasından geçti. O benim killimdi normalde.
Kanka. <laughs> Kanka çabuk Blue'ya.
Bak gör bunu gör bunu.
Onu, onu kesebiliyor musun?
Yakaladı bunu da kaçamaz bu. Ölecek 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 ölecek. Güzel.
Selamun aleyküm lan. Ne yapıyorsun sen? Midi mi ittireceksin? Kanka ben bunun Blue'sunu basıyorum bu arada.
Kanka bütün Saber. Aynen bas bas geliyorum. Kışkırtma Saber kışkırtma.
Selamun aleyküm kardeşim ya.
<laughs>
Sen benim Blue'umu alıyormuşsun Saber duyduğuma göre. Hayırdır?
Geldim kıstıracağım orada.
Ne kadar ayıp.
Kıstıracağım kıstıracağım.
Kestim bunu.
Ya Blue'um var.
<laughs> Sana orman yok. Harika oyun. Kanka bu Blue'yu ben, ben, ben alayım mı?
Kanka Blue'umu alabilir miyim?
Ben alayım mı? Ne olur, ne olur Cedric, ne olur.
Odet alacak Odet.
Aa, aldım, sıkıntı yok. Senin Blue'una yardım edeceğim ben o zaman.
O zaman ben kaplumbağa alayım. Yo yo kaplumbağa kaplumbağa.
Borcum olsun. Tamam, kaplumbağa al. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Daha fazla Cedric'le video istiyorsanız videoyu beğenin lütfen. Ve akşam saat onda yayın var, ona göre. Kardeşim o seni tutar mı? İzin vermiyorum, tutamaz.
Oo, o beni tutmadan sen onu. Uçacak kanka uçmadan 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 vur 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 vur.
Lan oha, efekti ne güzelmiş onun.
Ay uçuyormuş ha. Bırak lan Kitty canı. Kitty canı bırak lan. Bırak lan.
Pıt. Pıt.
Bir tane de pıt.
Pıt. Lan öl lan.
yirmi can. Alev at sniper.
Oğlum ya alev atışı yok ki. O zaman mapek lazım ona, dur.
Yapma. Odet kıstırıyor seni.
Odette beni kesebileceğini sanıyor şu an kanka.
Gel bana doğru. Hamsi vereyim ona bir tane.
Kesemedi, güzel. Bak şimdi izleme peki bak.
Güzel.
Bu M P K herkesten göremezsin. üç, iki, bir, üç, iki, bir, sıfır. Oğlum oradan mı gelinir? Ya.
Kanka bir tık L C D ekranda izledim ama bir tık olmadı sanki ya.
<laughs> Olmadı.
Adamın ismi bak anne yok edici.
Ha, o yüzden tutamadım kanka. Yoksa tutardım. Yani. Vallahi zor oldum. Oraya zor sesini koymuşumdur. <laughs> Ben hesaplıyorum böyle arkadan adam dolanacak diye adam beni kesmeye çalışıyormuş.
Ben vereyim mi?
O değil de Saber A F K mı?
Yok yok, bana ulti atacaktı. dört level kalmış.
Ha tamam.
Beni yedi level görünce korktu.
<laughs> Şimdi o Blue'sunu alıyor sanırım. Ama Bennett de mid'e gelip duruyor. Kanka şu Odette'den intikam almadım mı?
Geliyorum geliyorum.
Aa ultisi gelmiş oğlum.
Hmm, manam bitti.
Ölmedim lan. Harika oyun kudur.
Gel buraya gel. Aa fiske atıyor bir de.
Allah'ım ölmeyeyim.
Baba baba baba. Al bakalım.
Kanka kes onu. Oh, tamam.
Hadi.
Oğlum korktum lan ben bu Odette'den.
Kanka ismi de tehlikeli yalnız. İsmi de dikkat et.
Harbiden ha. Bir tırsmadım değil.
Şşş.
Şu an bir çöktük bu arada.
Anneler sığınaklara.
Onun pasifini alın bakayım siz bir.
Alıyorum, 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 aldım.
Az daha az daha. Bitmiyor ki kardeşim pasifi.
Aldım.
Şimdi onun bir canını keseceğim.
Oğlum doğa bastı layda.
Ne alaka lan?
Saber geliyor. Belalı geliyor, belalı.
Kanka ultiyi bana atarsa ben ölürüm bu arada. Canım çok az benim.
Çalıda, çalıda, çalıda. Saber çalıda, dikkat et. Odette de geldi, Odette de geldi. Kanka Saber geldi.
Öldüm ama kuleye öldüm sanırım. Evet güzel. Nasıl? Nasıl ama?
Güzel.
Gayet worth.
Hesaplıydı sanki bu.
Tamamen hesaplanmış hareketler bunlar.
Oy.
Arkadaşlar Cedric'le barışsam mı? Şimdi video falan çekiyoruz da bilemedim. Barışsak mı ya Cedric? Ne diyorsun?
Ama kanka. Şimdi geçen gün geldin dedin ki dur bir dakika. Anne yok ediciyi yok ediyorum.
Yok et bakayım onu. Güzel.
Onu yok et. Oy, Gatotkaca beni yok ediyor.
Onu en son reportlayalım lan nickinden dolayı.
Onu bir reportlayalım kanka aynen.
O, o report hak etti. Saber garibim hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Yazık lan.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Saber daha yedi yedi level olmuş.
Kanka Saber intikam almaya geldi yalnız. Adamla dalga geçtim diye sinirlendi. <laughs>
O bir tek kızmış sana sanki.
O, o bana bir tık kızmış ya. Özür dilerim Saber yazayım. Saber. Özür dilerim. Cedric çal dedi. Vallahi özür dilerim. Benim bir suçum yok.
Şimdi yapma kanka, bana ulti atacak. Yapma.
Sen sağlam adamsın kardeşim. Sana bir şey olmaz.
Anne yok ediciyi kesmemiz gerekiyor bir saniye.
Hamsileri yemedi.
dokuz. Kanka Blue'su çıktıysa ona, oraya da gidebiliriz ha.
Çarpım yok ama olur.
Vallahi var. Ama beni tekliyor. Bir bak bakayım sen etrafı bir kolaçan et.
Gel gel Blue'sunu sana alalım gel.
İnşallah ölmem.
Yok yok burada. Yukarıda yukarıda al bunu gel.
Tamam güzel, yukarıdaymış.
Aşağıda senin belalı var.
Ah. Beyze gitti ya.
Kuleyi alıyorum gel arkamdan.
Alo. Okey. Kanka anne yok ediciyi şuradan yakaladık bak.
Tosbağa'yı almayayım mı ben bir tur?
Alabilirim, ben o, keserim onu kendim.
Yalnız sana bir
Yani bir sıkıntı bu arada.
yırtmış ya bir tur.
Odette devam mı ediyor lan oraya? Hadi buradan gel. Hadi buradan gel de seni bir yok edeyim.
Kanka ben bir tık üste gittim.
Sen git sen git. Ben pusuyorum. Kanka bizimkini bir tık yok ettiler gibi. Benim alev atışımı görmediniz arkadaşlar. O alev atışını görmediniz.
Gördüm Saber'ı.
Hadi sniper.
Saber'ı gördüm.
Bir dakika sen küçük ormanda alamazsın. Öyle bir şey yok Saber. İzin vermedik.
Kanka o benim ormanım.
Sen...
O benim ormanım bu.
Oho kardeşim. Adam benim tuzağıma bastı.
Gel gel. Gel gel Hype, Hyper Selena gel.
Gel gel gel. Oğlum eskiden yapıyordum ben. Ah lan. Duygulandım. Ya.
Kanka inanır mısın?
Neden? Demek ki barışmıyormuşuz bu videoda arkadaş.
Yok kanka ama inanır mısın?
Bak neden kavga ettik gördünüz mü? Aa, bu yüzden.
Otomatik. Kanka otomatik attı ama.
Ya kesin öyledir. Kesin öyledir kardeşim.
Hop hamsi balığı.
Sen onu kestin değil mi? Bıraktım sana.
O doğa bastı.
Kanka Saber bana geliyor. Saber bana geliyor. Saber bana geliyor.
Gördüm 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 koşuyorum koşuyorum.
Öldüm ya. <laughs>
Alacağım intikamını gel buraya.
Al intikamı, vur kafalarına. E- eğer eğer Saber'ı kesersen barışırım seninle.
Kanka boş ver canı bir oldu kesin gel buraya. Bekle dur. O zaman gel buraya.
Hadi. Oo, ba- barışmadık.
Beni yok et.
Barışamadık.
Kanka ama anne yok edici çıktı yoluma.
<laughs> Oğlum aslında anne yok ediciyi kışkırtmak lazım da. ikiye dört gerçi hala kışkırtabiliriz.
İkisini de kışkırtalım.
Hadi bakayım. Saber altı kill'i nereden aldı lan? Benden almadı. Beni iki kere kesti. Yanlış anlaşılmasın.
Bak Saber'ı kestim ama.
Saber'ı sen kesmedin mi? Efsane kesti.
Ama canı bir kaldı oğlum.
Hayır, hayır ben anlamam. Saber'ı sen keseceksin.
Ama kanka.
Bennett gel bakayım bana. Atla Bennett oraya. Al sana füze. Al sana ısırık. Güzel. Şimdi benim Bloom çıkmış tabii. Bloom'u alabilir miyim izninizle? Teşekkür ederim. Cedric görmeden. Gelme, gelme.
Kokuyu alıyor musun?
Gelme. Gelme.
Kokuyu alıyor musun?
Gelme. Ya. <laughs> Lan lan lan.
Saber da gelmiş yavrum, kıyamam.
Korktum. Saber. <laughs> Adam Blue'sunu biz kavga ediyoruz kim alacak diye. Adam da Blue'yu almaya geliyor, yazık lan.
Aa, attı ulti, attı ultiyi.
Oy Saber'a stun'a bak. Kes bunu, kes kes kes. Güzel.
Oğa bastı. Kanka bir okuyup yükle bunu.
Hadi.
Oy.
Oy sniper hadi bakayım.
Kanka gel red'i alalım, red'i gel.
Ya ama Red'i sevmiyorum ki ben.
Bana.
Ben Red'i sevmiyorum ki.
O zaman ver kanka.
Ayrıca ben sana inanmıyorum. Artık ben sana güvenmiyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Benim Red'imi falan alıyorsun.
Anne yok ediciyi yok ediyorum.
E, güzelsin. Hani bir kaşınıyorsun ha. Harbi kaşınıyorsun.
Oğa bak.
Kanka Blue'um çıktı ya. Bir, bir yardım edin bakayım.
Kanka bir bak bir bak benim benim bedenimin altına bir bak bir bak.
Adam adam artık Blue'yu almaya gelmiyor. Pes etmiş artık. <laughs>
Ama kanka bu benim olmalı mantıken.
Kanka ama ama olmaz ki. Layla'nın olmalı bu.
Bak o alacak. Bak o alacak kanka.
Allah'ım ya. Kanka önce sen girsene. Orada olabilir. Bak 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 bak.
Aa, burada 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 burada. Adam benim ormanlara dönmeye başlamış. Smite at, koşamıyor.
Adam senden tırsmış bir tık ama. Beni tekrar ha.
Dur önde ben çıkayım, önde ben çıkayım. Bana atsın ultiyi.
Tamam. Atmaz ki sana o ya. Atar mı?
Atacak, atacak. Attı.
Attı vallahi.
Ben de kanka ellemiyorum.
Ha kaydı.
Ellemiyorum. Vur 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 vur. Ellemiyorum.
Benimsin lan sen, gel lan buraya.
Vur kafasına. Vur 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 vur.
Gel lan otuza.
Kafes dövüşü.
Bez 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 bez. <laughs> Saber de orada yalnız ha. Benden intikam isteyebilir. Saber'ın ultisini yersen girerim. Yoksa girmem. Oğlum bana geliyor bu.
Onu.
Ne ayak? Kanka Saber nerede acaba? Tamam.
Kanka Blue'umuz gidiyor.
Blue'umuz mu gidiyor? Sıkıntı yok. Benim Blue'um duruyor ya. Ben gideyim onu alayım.
Kanka.
Be benim Blue'um duruyor.
Kanka.
Sıkıntı yok.
Hızlı giden alır. İlk giden alır. Bu kadar hızlı gidiyor.
İlk ben vurdum kardeşim. Salacaksın bak, sözünü tut.
Of. Senin çar niye o kadar hızlı gidiyor?
Benim çar hileli çünkü oğlum. Sadece mapek yok.
Gel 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 gel.
Ulan flash atacağı yere attın da değmedi ya. Anda kafana yedin Saber.
Oy.
Haydi bay bay. Base base. Oğlum Benedetta da bana sinirlenmiş. Bir daha yakaladım.
Oy. Vur kafasına.
Lancelot, Lancelot. Sniper. Ah lan. Ben sniper atayım diye mi vurmadın ona? <laughs> Ah lan.
Evet bu arada ağzımda tükürük vardı, tükürmedim. O zaman sana tüküreyim.
Ağzında tükürük vardı ne oğlum? <laughs> Ağzında tükürük vardı ne?
Kanka şifalı tükürük bu. Seni kutsuyorum, gel gel.
Aa.
Kafana.
Kardeşim dur tükürme ya. Ben Saber'ı bir daha kesmek istiyorum ama. Ne olacak? Bak geliyor ağzının üstüne doğru. Anında yakaladım.
Bir canı var. İkisini birden.
Aa, ikisini birden kesersem ölürüm. Lan ölüyorum lan. Ya. <laughs> <laughs> Kardeşim sen niye hiç de izliyorsun peki?
Bak Vector tek Lord alıyor.
Neden neden izliyorsun? Oha lan adam solo lord alıyor.
Lord'uyla Lord alıyor.
Oha.
Adam Lord'a Lord'la saldırdı.
<laughs> İlk kez gördüm ha ben bu arada. Ama sen orada beni bir tık sattın ya.
Bir laf var.
Ben ölürken senin de benim kardeşim ölüyorsa ben de ölmem lazım deyip girmen lazımdı.
Ama kanka kuleyi tanklamaya çalıştın. Sen benden önce girdin kuleye.
Peki kanka ölüyüm diye neden Blue'umu alıyorsun? Bunu bir açıklar mısın? Ayıp değil mi?
Ama ama
Ama, ama ne?
ama yalnız anne yok edici Lord'u yok etti ya.
O, evet yok ediyor. Şimdi bir yılanlık çalışması yapalım. Üstten bence kanka.
Dur önden ben gideyim sevgilimi teklemesi.
Allah belanı versin, korktum lan.
Nerede o?
Bizim ormana doğru gitti.
Anne yok ediciyi gördün mü?
Bak gel gel gel. Bunu gördüm de. Güzelsin.
Yok ettim onu.
Kanka Saber sol tarafta bir yerde.
Dur ben gideyim, dur dur.
Üste de geçmiş olabilir. Bir git bakayım oralara. Bak sağa geçmiş. Sağ ormanda.
Gördüm, geliyorum.
Okey. Şuraya pusu atabiliriz. Birazcık ciddileşelim maçla. <laughs> Kaybedeceğiz çünkü. Sen ittir.
Ben minyonu itiyormuş gibi yapayım.
Aynen sen ittir.
Beni tek sansınlar, gelsinler, sonra sen stun at.
Tamam. Bence Saber alta gidiyor gibi ama. O küçük çalıya bakabilecek misin? Tamam.
Buradan geçmiş, blue almış. Aha, aha kaymayı attı, deşi attı.
Ya Gatot çekil ya. Oğlum sen ona da iyi vuruyormuşsun lan.
Kanka ben off tank'ım bir de şu an.
Sen iyi tükürüyorsun ha. Yapıyorsun bu tükürme işini.
Şifalı şifalı.
Selamun aleyküm, ağzının üstüne yedin. Bir de füze. Hadi bay bay.
Güzel. Gadot.
Saber bir beni istiyor yine, fark ettin mi onu? Oğlum Gatot ne yapıyor?
Kanka bu Gadot ağzıma ağzıma vurdu benim.
Arkadan Saber geliyor. Tuttum onu.
Soldan Saber, soldan Saber, soldan Saber.
Sniper. Kanka Saber bana ulti atmasın valla.
Arkadan gelecek, bu tarafa geçti, dur dur. Burada bir yerde.
Nerede lan? İyice geriden dolaşıyor. Şurada mı acaba?
Kanka çok arkaya gitti.
Oğlum adam base atmış. Şu an tek korkum Saber ya. Ultiyi bir koydum mu tek yerim.
Antik zırh almamız yok mu?
Kanka yasak yani, Selena tank kasarsan. Meta yapabilirim. Bana yasak.
Hmm.
Lord almak lazım. Şöyle bir tane deneyim. Adam base'e kaçıyor korkudan. Bu arada Saber arkadan dolaşıp atabilir. Bak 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 bak. Seni gidi seni. Hayırdır oğlum, hayırdır. Bu bizi tanımamış. Sen kimsin lan, tıslayacaksın bana? Harika oyun.
Lord aldık, bitirdik. Buradan yemez arkadaşlar. O yüzden atmıyorum. Stun başarım düşmesin. Ama şimdi yiyebilir. Bak yedi. <laughs> Adama iki tane alev atıcı attık, yok oldu. Bak birileri hemen win almak için Lord'a giriyor.
Kanka sadece win almak için olsa Blue'yu da aldım bu arada. Çaktırmadan.
Oğlum Bennett beni kesiyor lan.
Beni de kesti. Bir canım kaldı. Kanka Lord mu Benedetta kill'i mi? Ka- sanırım Lord'u da vereceğiz.
Ee, Lord. Kanka bu beni kesebiliyor mu? E, oğlum oha.
Ağzıma vurdu kanka.
Lord bende, Lord bende, sakin.
Ay ormancı Selena.
<laughs> Bak Bennett gel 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 gel.
Kanka beni soğuttular.
Allah görmediniz onu.
Oyala oyala üstte minyon var oyala. Ha deşini attı. Hadi oğlum. Oy.
Ya Saber da gelmiş oğlum ya. <laughs> Allah Allah. Ya bu Saber bana neden kızgın kanka acaba? Hiç, hiç bilmiyorum şu an.
Fark ettin mi? Adam üstte, min- adam üstte minyonu falan tutmadı, direkt seni kesmeye geldi.
Evet.
Bir olmasına rağmen ulti attı.
Peki ben bu Saber'a bir şey yaptım mı maçın başında falan? Hiç hatırlamıyorum. Hiçbir şey yapmadım.
Üç, üç, üç.
Yalnız adamlar iyi vuruyor. Solda pusuyor. Ölme lan Vexana. Aa. E, tamam o da öldü. Kanka Odette'i kesmek lazım. Odette bence. Hanabi mi Odette mi? Duyum. Hangisi?
Kanka Hana, Hanabi'de Doğa var. Onu sen kesersen iyi olur.
Okey.
Anne yok ediciyi ben yok ederim.
Tamam tamam. Maç birden harda dönüyor sayın seyirciler. Oraya gelecek gibi.
Şuranın push'unu alayım da bu bayağı eksik oldu.
Aa, bizim adam öldü ya.
Gel bak güçlerimizi birleştirelim kazanacağız. Gel.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
O Benedetta'yı kesersek rahatlarız.
Bana taş vurdu.
Ah lan.
Öldü bu. Midas'ı var, Midas'ı var. O oha.
Yok oldu kardeşim. Tabii oğlum. <laughs> Dehşet darbem var. Şimdi kanka Saber görmeden hiçbir yere gidemem.
Kanka acayip kırdı. Bekle önden ben gideyim.
Git bakalım.
Gatot'u sona bırakalım da çok zor ölüyor.
Da altı ittiren yok ki oğlum. Adam bana bilendi vallahi, her yerden bana pusabilir. Ben Gatot'a çok vururum. Sıkıntı yok. Saber'ı bulayım yeter.
Bunların arkasından ulti atacak olabilir, dikkat et.
Ah gördüm gördüm.
Bayağı bir canı kaldı, öldü. Solda Saber dikkat.
Evet evet bıçakları gözüküyor. Lord alacağız ya. Lordsuz bitmez. Ama hayır hayır oradan çıkın. Alo. Geri. Geri çekil atsana kanka.
Kanka, öldü ki.
Oo. Oo güzel.
Güzel lan. Tutarlar mı Lord mu?
Lord'u alırız tertemiz.
Lord.
Lord Lord tutarlar.
Kanka on iki bekle kanka, on iki bekle. Ne yapıyorsun?
Ha pardon kanka. Pardon.
Bu arada maç niye zora girdi biliyor musun? Ben on dakikadır blue almıyorum, onu fark ettim kardeşim. Bence o yüzden.
O zaman gel karşıdaki Blue'umuzu alalım sana.
Lan bunun küçüğünü kim bıraktı?
Kanka gel bak bir sürü var.
<laughs> Bu olmaz. Bluecuk bu kanka.
Var gel.
Bu bluecuk.
Al al. Al al.
Alayım mı?
otuz falan al.
Bunu alırsam kazanıyoruz mu? Onu da çal kardeşim. Utanma, onu da çal. Saber şurada olmasın ya. Oğlum Saber ölü lan. Adamdan nasıl tırstıysan.
Adam, adam, adam.
Adamdan. <laughs>
Artık yeter ya. Adam öldü öldü yeter.
Çok, çok mu belli oluyor korktum. Odette ult.
Oo,
Aa,
dedi ya.
ileri atlamadı.
Yine bitmedi.
Yine bitmedi. Üst kuleyi açmayı deneyebiliriz.
Ga- oh! Gatot. Gatot.
Saber'ı yakaladım. Muhteşem alev atışı. Bakma lan ona, sağ tarafa geçecek ha.
Benim Blue'yu al.
Altı ittirmeye gidecek bence o.
Blue'yu alacaksın mı alayım mı?
Alabil Oğlum beni gördüler eyvah. Al al kanka al.
Al gel Blue'yu al. Manan bitiyor senin.
Alayım mı? Tamam.
Al, al.
Bir base atayım geliyorum. Lan adam burada.
Gel bana.
Tuttum onu. Çakala bak. Ben çok vuruyorum ha ona. Oğlum bu nasıl maç ya?
Dev Peter'ı çok güçlü.
Evet. Adamları kesmemiz lazım. Kanka dikkat. Ben birazcık pusu atayım, kafama göre oynayayım.
Okey.
Yoksa sıkıntı çıkacak. Anda böyle. Saber burada mısın ya? Değilsin.
Altın puşunu alıyorum.
Adamın hareketlerini tahmin edemiyorum. Çok değişik oynuyor Blues'unda. Lord çıkıyor. Pusu atmamız gerek ya üstte. Üste doğru bir gidebilir misin? Üst küçük çalıya, uzun çalıya.
Bakıyorum.
Bak oradaymış.
Aha burada.
Yakaladım. Çok iyi. Odette'e dikkat.
Smite'im yok ama Lord alabiliriz.
Kanka Gatot'u da keseriz. Arkamızda Gatot var.
Gördüm onu da benden yemiyor kanka.
Benden yer. Yine yakaladım da giremem.
Güzel tut. Bennett, Bennett, Bennett'e dikkat.
Evet evet gördüm gördüm gördüm.
Ultiledim onu.
Ama oraya mı kaçtın harbiden ya?
Biraz patladı. seksen alttan yılan atıyor.
Base atacağım, manam yok. Tuzağıma bastı lan. Aa, ölecek lan adam. <laughs> Tuzağıma bastı. Bir canı kaldı. otuz bir canı kaldı adamın, yemin ederim.
Gatot beni bırakmıyor orada.
Geliyorum geliyorum dur.
<coughs>
Ah be kardeşim.
Adam adam Vexana'yla split atıyor. Dur bakayım, Layla yardım ediyor kanka. Lapo onları oyalarken Lord'u alsam ya.
Hayret. Al al al. Aldık bu arada Lord'u ya. Ben de yardım edeyim. Çok hızlı alalım. Şimdi Blood'la da oyun bitmez. Adam çıkartmamız lazım.
Saber yukarıda, go go go, tamamlarız burayı.
Kanka arkalıyorum onları, arkalıyorum.
Devam ediyorum peşlerinden.
Tamam devam et, kovala sen.
Gördün bunu.
Gördüm. Kovala onu, atacağım gideceği yere. Kanka Saber gelmiş.
<coughs> Minyonu sokarsak biter ha.
Beni kovalıyor bu, beni kovalıyor. Kestin onu sanırım. Oğlum hala sana da.
Tamam ye onu.
Güzel. Haydi aslanlarım, bitirelim şu maçı. Tuttum aramiyi.
Güzel. Sen. Vurdum bir tane. Harika.
Kestim ölümünü onu kanka.
Tamam biter biter biter.
İnşallah biter.
Minyon geliyor. Büyük minyon geliyor, tutamazlar.
Hadi hadi Cedric.
Köpek balığı saldırısı.
Bitir. İlk, ilk winning gibi vur.
Yapıştırdım kuleye.
İlk winning gibi. Güzel. Oh be. Lan iyi ki Blue'nu çaldık. Saber Allah Allah ne var sanki ya?
Kanka Blue'mu çaldın ama.
Ha seninkini çaldım, özür. Evet arkadaşlar çok zevkli maçtı. Bol aksiyon doluydu. Oyunu bitirmememiz de bir yandan iyi oldu. Daha çok aksiyon oldu ha. Hadi bakayım. Cedric'e bak, yirmi bir on dokuz, o ne lan? Hiç de ölmemiş, görüyor musunuz? Ben ölürken hep izlemiş arkadan. Ya skor tablosundan bunu görebilirsiniz.
Ama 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 kanka
Ama ama ne? Kanıtları ortada. Ondan sonra niye Cedric'le küstün?
ama
Cedric'le niye kavgalısın? Aa bu yüzden işte.
ama önüne geçtiğim Saber'ın ultilerini yediğim sahneler
Neyse. Yani neyse barışalım o zaman ya madem. Hadi barışalım.
ama ama anne yok edici seni yok etmeye çalışırken ona hamsi balıklarıyla saldırmak.
Aa onu, onu reportla bu arada. Kardeşim fedakarlıkların için teşekkür ediyorum ve seninle barışıyorum. Bu video barıştığımızın kanıtıdır arkadaşlar. Ayrıca Odette'i de reportluyoruz. Neredeydi o? Nick'le ilgili bir şey vardı lan sanki.
Sanki o şeyde müşteri hizmetlerinde.
Aa, o zaman sözlü taciz oğlum. Adam adıyla taciz ediyor. Onayla. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Saat onda yayına gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.